Merhaba, Maltepe Üniversitesi Öğrenme ve Öğretme, Uygulama ve Araştırma Merkezi'nce hazırlanan Uzaktan Eğitimde Nasıl İletişim Kurmalıyım başlıklı eğitim videomuza hoş geldiniz. Uzaktan eğitim, öğrenci ve eğitimci fiziksel olarak ayrı dahi olsa aynı platformda buluşarak iletişimde kalmalarını mümkün kılan şahane bir model. Etkisini ve alanını giderek genişletmekle kalmıyor, geleneksel yöntemlerle karşılaştırıldığında daha verimli bir model olduğu anlaşılıyor. Zira siz öğrenciler uzaktan eğitimi en çok da herhangi bir yerde ve zamanda ulaşabildiğiniz için tercih ediyorsunuz. Üstelik etkileşimin daha çok olduğunu, teknolojiyi kullanarak yeni beceriler kazandığınızı, öğretim elemanlarının daha ulaşılabilir olduğunu söylüyorsunuz. Yani siz öğrenciler uzaktan eğitimi en çok sevme nedenleriniz arasında akademisyenlerle kurduğunuz iletişimi gösteriyorsunuz. Öğrenme ve öğretme aslında bir iletişim süreci. Bu nedenle uzaktan öğretimin bir kitle iletişim ortamı da olan internet yoluyla yapılıyor olması, bu iletişim sürecine gösterilmesi gereken özeni azaltmıyor. Tam tersine artırıyor. Uzaktan eğitim sürecinde iletişim sürecinin etkili işleyebilmesi için bazı öncelik ve hassasiyetlere sahip olmak şart. En nihayetinde sanal ortamda olsa sınıf her yerde sınıf. Her zaman sınıf. Öğrencilerin ortama uyumunu sağlamak, genel alışkanlıklarını düzenlemek, sistemi anlamaları öğrenme sürecinin başarısını doğrudan etkiliyor. Peki uzaktan eğitimde doğru iletişim neden çok önemli ve etkili? Uzaktan eğitim kendine has yöntemleri ve kanalları olan bir iletişim biçimi. Ders malzemeleriyle, hocalarla, sınıf arkadaşlarımızla, kullanılan platformla ve hatta kendimizle sürekli bir iletişim halindeyiz. İşte bu nedenle etkili iletişim becerilerine sahip olmak, ders ve hayat başarısıyla doğrudan ilişkili hale geliyor. O yüzden akademik ve teknik ayrıntıları kadar uzaktan öğretimde sınıf arkadaşlarımız ve hocalarla iyi bir iletişim oluşturabilmenin yollarını da öğrenmemiz gerekli. Tam bu noktada Amerikalı yazar Neale Donald Walsch'ın anekdotunu hatırlayalım. Şöyle diyor: sözcükler en zayıf iletişim aracıdır. Yanlış yorumlamaya, yanlış anlaşılmaya en açık olandır. Neden mi böyle? Sözlerin doğasından. Yanlış anlamadığınız ve yanlış anlaşılmadığınız bir iletişim mümkün mü peki? Gelin birlikte bakalım. En sık yaptığımız hatalarla başlayalım mı? İlk soru gelsin. Hocalarınızla nasıl iletişim kuruyorsunuz? Hocaların odasına gidip uygun olup olmadıklarını sormak, konuşmak için şansınızı denemek en klasik fakat en verimsiz yöntemdir. Biraz daha profesyonel davranan hocasından randevu alıyor, değil mi? Ya da ilk derste açıklanan benimle iletişim kurmak için cümlesinin nasıl devam ettiği önemli. Randevu almak, mail yazmak, öğrenci ofis saatlerinde kapıyı çalmak gibi.
Sanal dersler için de benzer kurallar geçerli. İletişim kurmadan önce dönem başında hangi hocayla hangi kanallardan iletişime geçeceğinizi öğrenmelisiniz. Bazı hocalar sadece e-posta almak isterler ve mutlaka yanıt vermeleriyle, üstelik çok hızlı yanıt vermeleriyle tanınırlar. Bazı hocalar uzaktan eğitim platformundaki mesaj uygulamasını tercih eder. Her hocanın iletişim kanalı farklı olabilir. Bu noktada asıl olan hocanın hangi iletişim kanalını tercih ettiğidir. Sizin tercihiniz söz konusu değildir. Mail isteyene telefon edilmez. Portalı kullanmak isteyene kısa mesaj yazıp yanıt beklenmez. Yoksa ne mi olur? Mesajınız belki görülmez, belki gözden kaçar. Oysa hocalar ilan ettikleri iletişim kanalını düzenli takip ederler. Bu nedenle yanıtı doğru yerde ararsanız bulursunuz. Hocaları ders dışında görmenin ve karşılıklı konuşmanın en iyi yollarından biri ise hocaların sanal ofis saatleri olup olmadığını kontrol etmekten geçer. Belirtilen bir ofis saati varsa bu saatler içerisinde hocalarınıza ulaşmak çok hızlı ve etkili bir tercihtir. Hocanıza ulaşacağınız yolu buldunuz. Peki ya diliniz? İletişim dili önemli konulardan biri. İyi eğitmen tanımları çeşitlidir. Mesela iyi öğretmen soğukkanlıdır, taraflı değildir, öğrencilere eşit davranır. Her şeyden önce tutarlıdır. Değişmez, unutmaz, hata yapmaz. Üstelik her sorunun cevabını bilir. Peki ya iyi öğrenci? Öğretmenler daha çok saygılı, nazik, derdini iyi ifade eden, cesur ve esprili olanları iyi öğrenci diye tanımlıyor. Dikkat ettiyseniz dersini iyi çalışan, ödevini yapan, derse zamanında gelen gibi tanımlar ilk sıralarda yok. Tarif ettikleri tanımın tamamı nasıl iletişim kurduğunuzla ilgili. Elbette bu karşılıklı beklentiler derse, hocaya, zamana ve eğitimin altyapısına göre değişebiliyor. Ama uzaktan eğitimde çoğunlukla yazılı ve görüntülü iletişime geçildiği için iki tarafın da karşılıklı olarak empati kurmasında fayda var. Örneğin öğrenciler yazılı iletişimde çok fazla hata yapıyor, biliyor musunuz? En çok da maillerde, mesajlarda. Arkadaşlara, aile üyelerine yazıldığı gibi kaleme alınan o kısa imla hatalarıyla dolu, ne anlattığı belli olmayan mesajlar ortamın dilini ve üslubunu bozuyor. Peki mesaj nasıl yazılır? Şöyle düşünün. Hocanız odasında bilgisayar başında çalışıyor. Kapıya aniden sert bir tekme atıp içeri daldınız. Hocam, ödevin teslim tarihi ne diye seslendiniz. Sonra arkanızı dönüp odadan çıkıp gittiniz. Bu normal bir davranış mı?
Sanal ortamda selamı sabahı olmayan, neyi neden sorduğunu açıklamayan, imzası bile atılmamış, kaynağı belirsiz mesajlar neden normal olsun? Sevgili arkadaşlar, lütfen mesaj yazarken hocanızın odasında olduğunuzu düşünün. Mesajınıza çeki düzen verin. Mesela asla kısaltmalar kullanmayın. Resmiyeti olmayan günlük konuşma dilinden absürt bulunabilecek sözcükler kullanmaktan kaçının. Saygılı bir dille danışmak istediğiniz konuyu üslubunca açıklayın. Yapılan en büyük yanlışlardan biri arkadaş, aile mesaj gruplarındaki üslubu iş ya da akademik hayata taşımak. Mail ya da mesaj yazmanın belli kuralları vardır. Öncelikle mail yazarken ilk dikkat edilecek olan konu kısmına doğru kelimeleri yazmak. Konu satırına yazacağınız başlık, mailinizin okunup okunmayacağını, okunmak için ertelenip ertelenmeyeceğini belirleyen küçük ama en önemli ayrıntıdır. 2-3 kelimeyi geçmemeli, sesleniş tarzında olmamalı, anlattığınız meseleyle ilgili olmalı, sınav hakkında, final ödevleriyle ilgili gibi. Mail veya mesaj içeriğine selamlama ile başlanır. Sayın hocam en doğru tanımlamadır. İdari birimlere yazılacak mesajlarsa yine uygun bir hitapla başlamalı. Ayşe Hanım, sayın yetkili gibi. Mail gövdeniz sizin kültür düzeyinizi, eğitim seviyenizi ve hatta kişiliğinizi de ele verecek kadar önemli bir iletişim alanı. Sorunuzu ya da sorununuzu kısa ve net olarak açıklamalısınız. Çünkü kimsenin zamanını gereksiz yere almaya hakkımız yok. Ayrıca imla kurallarına dikkat etmek zorundasınız. Kimsenin ne demeye çalıştığımızı anlamakla kaybedecek vakti de yok. Mesajınızda kendinizi tanıtmayı unutmayın. En fazla yapılan yanlışlardan biri de bu. İsminizi, kaçıncı sınıfta olduğunuzu öğrenci numaranızla birlikte belirtin. Yoksa hocalarınız mail adresinden bakıp sizin kim olduğunuzu bulmaya niye çalışsın? Karşı tarafa olabildiğince az iş bırakmak da nezaket kuralları gereğidir. Mesajın bitişi ise nokta atışınız olacak. Mutlaka selamlayın. Saygılarınızı veya iyi dileklerinizi belirtin. Ve sakın o mesajı göndermeyin. Tekrar okumadan, kontrolleri ve düzeltmeleri yapmadan hiçbir mesaj gönderilmez. Şimdi gönderebilirsiniz. Gelelim ders içi tartışmalara. Yemek yerken uyulması gereken kurallar var, değil mi? Toplu taşıma araçlarında, sosyal ortamlarda. İnternet özgürlüğü de saygısızlık ve sınırsızlık anlamına gelmiyor. İnternet adabı ve sanal ortamın nezaket kuralları tartışılmaz bir şekilde açık ve net. Elbette bilene ve uygulayana. Okul hayatınızdaki sanal ortamlar sosyal medya alanlarınız değil. Yarı resmi olsa da kuralları var. Mesela konuşma ve sohbet alanlarına her zaman selamlamayla başlanır.
Başkalarını rahatsız edecek kelimeler ve uyarılardan kaçınılır. Mesela büyük harfle de yazılmaz. Çünkü sanal ortamda büyük harflerle yazmak bağırmak anlamına geliyor. Kısaltma da kullanılmaz. Cümleleri mutlaka tamamlamak zorundasınız. Çünkü gereksiz yanlış anlaşılmalara neden olabilirsiniz. Elbette tartışmalar hararetlenebilir. Duygular ifade edilmek ama aynı zamanda kontrol edilmek için var. Bir tartışma yazılı gerçekleşiyorsa yazılan mesajları göndermeden önce mutlaka bir kez daha okuyun. Zaten ne yazarsanız yazın, göndermeden önce bir kez daha okuyun. Bu demek değil ki espri yapmayın, sessiz olun, karşı çıkmanız gereken fikirler karşısında susun. Eğer bir öğrenme topluluğunun parçasıysak o ortamda tüm hislerimizle yer alabilmeliyiz. Düşüncelerinizi savunun, fikirlerle çatışın ama bunu yaparken kimseyi kırmayın, rahatsız etmeyin. Çünkü öğrenme ortamının kalitesi ve selameti en çok siz öğrencilere bağlı. Demokratik bir tartışma ortamının oluşmasıysa her birimizin ortak sorumluluğu. Uzaktan eğitimde neredeyse en fazla zaman canlı derslerde geçiriliyor, değil mi? Canlı derslerde mümkün olduğunca etkin olarak söz almaya çalışmak, bu ortamdaki öğrenmenin asli kuralı olmalı. Söz verilmediği zamanlarda mikrofonun kapalı olmasına dikkat edin. Bazen bir klavye sesi bile dersin ses kalitesini bozabiliyor. Canlı derslerde aslında çoğunlukla mesajlaşma kısmı kullanılır. Dersin hocası bir yandan dersi sürdürmeye devam ederken diğer yandan da mesajları takip etmeye çalışır. Derse mesajla katılmak bu anlamda elbette harika ama mesajların çok uzun olması, durmadan devam etmesi dersin ahengini bozabilir. Üstelik ders saatleri de sınırlı. Hocanın her birini okuması ve yanıtlaması imkansız olabilir. Empati kurup mesaj alanını ona göre kullanmakta fayda var. Ve emojiler. Emojiler sanal ortamda aniden hayatımıza girdiler ve hayatın merkezi oldular. Neredeyse emoji kullanmadan cümle kuramıyoruz. Hatta nokta yok, emoji var. Hatta emoji yoksa duygu da yok. Emojiyi kullanan sosyal medya gönderilerinin en az %57 daha fazla beğeni ve %33 daha fazla yorumla paylaşım aldığını biliyor musunuz? Bu yüzden ister canlı derslerde, ister tartışma forumlarında istediğiniz kadar emoji kullanın. Emojiye yasak yok. Gülün, ağlayın, kızın, düşünün, kalem, bilgisayar, ağaç, yıldız, istediğiniz ikonu kullanın. Ama doğru yerde kullanın. Aşırıya kaçmamak, okuma akışını bozmamak, elbette çok fazla kullanmamak gerekli. Doğru yerde doğru emojiyi kullanın.
Sözün önüne geçmesin, anlamını bozmasın, karmaşıklaştırmasın. Yani hep nazik olun. Bazen şaşırdım demek yerine saçmaladın deyiverirsiniz. Aman dikkat! Emojilerin anlamını da mutlaka kontrol edin ve kullanırken dikkat edin. İletişimin gücü hayatınızı güçlü kılar. Dilinizden ve kaleminizden çıkan sözler, aklınızdan, kalbinizden geçen gerçeklere çok yakın olsun. Başarılar.